Şöyle bir yüz spreyi görüyorsunuz. Bu çok güzel. Sonra Eflin çok ateşe yaklaştırıyorsun. Yemin ederim yorulma. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle beraber bir bakım alışverişi videosu çekeceğim arkadaşlar. Eve baktım, ne takma tırnak kalmış, ne bir hani ne farklı bir renk oje kalmış, ne tırnak bakım yağları falan filan. Birkaç eksikler var açıkçası arkadaşlar bakım konusundan. Ve biz de bugün ne yapacağız? Çıkacağız ve onları alacağız. Daha sonra oradan Alperlere falan geçeceğiz. Köye geçeceğiz. Ve orada da size çekeceğim. Marshmallow falan kızartacağız büyük ihtimalle bulabilirsek eğer. Ee, arkadaşlar kombinimi göstereyim sizlere. Şöyle eğildireyim kamerayı biraz. Şimdi üzerimde kot ceketim var. İçimde böyle bir bluz var. Altımda da siyah eşofman altım var. Tabii ki köye böyle gidilir mi? Hayır, gidilmez. Köye böyle gidilmez. O yüzden yanıma da sweatshirt aldım arkadaşlar. Eğer dışarı çıkacak olursam köyde e, üzerime sweatshirt'ümü atacağım. Çünkü biliyorsunuz ki çok soğuk hava. O yüzden. Hadi o zaman hemen arabaya gidelim. Let's go. Yes, şimdi arabaya bindik arkadaşlar.
Slowly kisses passing by the river.
Gidiyoruz.
I've been missing your strawberry kiss.
Bu şekilde.
'Cause nothing as sweet the taste still drive me crazy.
Hey.
My strawberry kisses.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Gelin bir an önce girelim. Oh, hadi gidelim. Çok heyecanlıyım. Almak istiyorum hemen arkadaşlar. Çünkü yarın yapıştıracağım. Benim tırnağım kırıldığı için. Şimdi geldik ve e, buradan seçip alacağım arkadaşlar. Kredi kartını siz tutun. Tamam. Şimdi seçeceğim ama ne alacağımı bilmiyorum. Böyle törpülü hazır tırnak istiyorum. Direkt yapıştırabilmek için arkadaşlar. Onlardan da bir şunlar var. Badem şeklinde. Badem alacağım. Bir şöyle bir şey var ama bunun önü şey, önünde şey var. Bu olabilir. Evet. Bu güzel olabilir. Şunu bunu düşürdüm. Neyse. Sonra bunlar var ama bunların rengi kötü. Evet, rengi kötü olmaz. Yani şekli ı-ı. şekli şemali benim sevdiğim tırnaklardan değil. Burada böyle şeyler var. Bunlar neden düşüyor? Neyse. Bunlar da ı-ı, benim istediğim gibi değiller. Şurada var.
Bunların şekli değişik arkadaşlar. Anlamadığım bir şekilde değişik. O şey badem şeklindeki güzelmiş. Büyük ihtimalle onu alacağım. Hangileri var?
Bak şu şekilde bademler var kızım.
Hı hı.
Bunlar küp şeklinde gelenler.
Evet, şu badem.
Bak bir de şu ince bademler var. Şu çok şık duruyor. Onu tavsiye ederim. Şu güzel duruyor. Bunun bir de aynı mı hepsi? Rengi kalmamış. Bir rengi daha vardı, o da güzeldi ama onlar kalmamış.
Üstü boyanabiliyor mu?
İsterseniz de boyayabilirsiniz de.
Boyanabilir, bozulur.
Boyayan müşterilerim var.
Var mı?
Ama boyamadan kullanan da çok. Şu çizgileri özellikle. Boyamadan kullanan da çok.
Neden dedim? Şunun sen renk, hani rengini beğenmedin sanırım. Ama boyayabilirsin ojenle.
Şunun da şekli şemali, bunun şekli şemali çok güzel. Yani bunu alabiliriz.
Spor şık.
Spor, evet o spormuş.
Evet. Bu da var. Hangisi şu değil mi sence?
Bakayım göster. Evet o daha spor.
Tamam, bunu alacağız arkadaşlar. Bu ne kadar? Bu ne kadar?
Gösterebilirsin.
Bu abla bu yirmi altı T L değil mi?
Hemen üzerinde yazıyordur fiyatı ama. Onun maalesef yok. Bak vereyim fiyatına.
Olur.
O sırada şey sticker vardı değil mi evde?
Var.
Sticker'ın vardı sanki.
Sticker dediğin yapıştırıcı arkadaşlar.
Tırnak yok, tırnak sticker'ına gerek yok değil mi? <laughs> Bir ara yapıştırıyordun ya tırnak sticker'ı.
Ne diyorsun anne? He. Yok yok.
Burada zaten çok e, tırnak sticker'ı sadece şunu buldum.
Şu ben tırnak sticker dediğin de ben şöyle şey yapıştırıcı anladım. Bir yapıştırıcıdan almıştım geçen de, ben var bundan.
Burada indirime girmiş bu arada. İki tanesi istersen al bak.
Ama alabilirim belki.
Evet, indirime girmiş. Hangisinden memnunsan.
Ama evde var, evde var.
E, olsun, bir tane daha al.
Şundan alalım mı?
Hep kullanıyorsun. Hazır indirimdeyken.
Olabilir, bilmiyorum ya, bir dakika. Benim sınırlı param mı var?
Sınırlı paran var ama yeter. Sınırın yeter buna.
Ha, tamam. Ojelere bakalım. O zaman güzel tatlış bir renk alabiliriz. Ne var mesela?
elli yedi buçuk normal fiyatı. elli yedi buçuktan yüzde elli indirim görüyor.
yirmi altı lira.
yirmi dokuz falan. yirmi dokuz olması lazım.
Evet, tamam. Tamam, bunu alıyoruz.
Gayet uygunmuş.
Aynen. Bunu alıyoruz.
Kampanyalar çok güzel. Bütün mağaza genelinde var.
Çok güzel değil mi? Tüm üründe uygun. Çok iyi ya. Fiyatlar çok iyi düşmüş.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bunu geçen de almıştım. Geçen de bu tarz bir şey aldım ama buradan değil herhalde. Başka bir yerden almışım.
Evet.
kırk beş lira mı neydi görmüşüm. kırk beş elli lira civarı bir şeydi. Burada şu an indirimde iyi oldu şu an.
Bu arada ojeler de indirime girmiş, inanmıyorum. Geçen de Gratis'ten pahalı almıştık.
<laughs> Sen aldın, ben almadım.
Evet. Pilon var mıydı bir renk?
Ben kazık yemem arkadaşlar.
Tuana aynısından alsak ya ojeden varsa. Onun rengi çok güzel. Ya da başka renk de alabiliriz.
Ne? He, sen şey diyorsun.
Abla şunlara bak.
Ojelerin fiyatları da burada. Düşmüş fiyatları.
Bakıyorum şu an arkadaşlar. Ya şunlar da güzel. Şu gül kurusu rengine aşığım zaten. Bunu alacağım.
O renk olur ama.
Notun şu gül kurusu rengini alacağız. Bu renk çok güzel, çok tatlı bir şey. Ama şu tonu mu, bu tonu mu?
Göster bakalım, yan yana koyarsak anlarız. Bence senden taraftaki şu.
Bu bence bu ya.
Öbür. Bence diğeri.
Dark nude, rose nude. Bu pembeli nude'den, bu da şey nude'den.
Ha, sen bilirsin. Şurada da güzel renkler var. Tuana, şu da çok güzel.
Koyu nude. Anne dur bakacağım.
Flormar'ın şu.
Koyu nude mi alayım, açık nude mi alayım?
Eflin'e sor.
Eflin?
Eflin sence hangisi?
Tamam, onu alayım.
Bana da öyle gibi geldi. O güzel geldi bana.
Bu da güzelmişti arkadaşlar. Bunu aldım artık.
Evet.
Bilmiyorum, şu an çok kararsız kaldım. Acaba onu mu alsam? Şu rengi de çok güzelmiş çünkü. Bilemedim anne.
Ya birini seç ya.
<laughs>
Koyu mu istiyorsun normalde?
Yani gül kurusu rengi istiyorum.
Gül kursuysa bu tarafsa bu elindeki. Evet, on numara olan.
Bu mu? Tamam.
Tamam. Bak şu renkler de güzel değil mi?
Şimdi. Haki olan gibi mi?
Soft ya da şu kahverengi gibi olan. Şu şöyle tonlar.
Yani güzel gibi.
Canım onlar ellenmiyor ama.
Bana dediler zannettim. <laughs> Böyle kaldı. Kokuyor mu şu an? Bun, bunlar, böyle şeyler de var. Bunlar ne bilmiyorum arkadaşlar.
Yok, onlar çok şey ya. Yalnız şu kırmızı hoşuma gitti. Ne kadarmış bilmiyorum da.
yedi, yedi yirmi.
Bir tane o kırmızıdan bana alabilirsin.
Şu mu?
Kırmızıya bayılıyorum ben.
Bu mu?
Evet, öyle bir kırmızı olabilir. Güzel değil mi kırmızısı?
Bu kırmızı mı? Bence güzel.
Hangi kırmızı güzel? Canlı kırmızı da olabilir şu. Şu da olabilir. Şu. Ya da şu.
Şu mu?
Evet, o da olabilir. Değil mi? O kırmızı da güzel.
Bu güzel. Anne bir sürü kırmızı ojem var ya.
Evet, o güzel. Seviyorum.
Anne bence almayalım.
Tamam, almayalım, evde var gerçi.
Arkadaşlar valla.
Ama şeyler bunlar daha indirime girmiş. yüzde elli indirime girmiş hepsi değil mi?
Evet şu şeyler.
Hı hı.
Ekstrem jel şampuan.
Keratinler de öyle Tuana. Geçen de keratinli almıştın sen.
Aa keratinli.
Evet bak, istersen keratinlisi.
Şu güzelmiş.
Yo, gül kurusunun keratinlisi de var bak.
Ya Not'unki de güzel ama Not'un ojeleri.
Tamam.
Not'unkiler güzel. Bundan şu ton alabilirim.
Tamam.
Bakın. Bu çok güzel bir ton. Bakın simli ve açık lila.
Evet. Alabilirsin. Bence iki tane oje yeter.
Bunu alalım. Yeter mi? Anne.
Limitini doldurma. Evde de bir sürü ojem var zaten. Sonra bozuluyor bekledikçe.
Tam bir de şey e, bakabilir miyiz? Şunlara. Bu tırnak şeylerinden e, Sertleştirici ya da bakım tarzı bir şey istiyorum. Tırnaklarım hani e, uza çünkü uzattığımda kırılıyor ya.
E keratinli aldın ya zaten. Keratinli aldın ya zaten.
Hayır ama bu şey başka bir şey.
Tamam, şurada bak sanırım onlar. Şu şeffaf olanlar değil mi?
Evet, bakım yağı mı alsam?
Tırnak ve tırnak eti peelingi, bakım yağı, oje matlaştırıcı, cila, oje koruyucu, oje pudra, bakım yağı o zaman al. Tırnağın için değil mi?
Evet tamam, bunları alacağım arkadaşlar. Bunlar okey bence.
Evet.
Şimdi o zaman hadi kasaya gidelim.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar alacağım.
Başka bir şey almayacak mısın?
Hayır almayacağım.
<laughs> Ben devam edecek zannetmişim daha alışverişin.
Hayır bugün bu kadar yeter. Birazdan size köyde çekerim biraz.
Tamam.
Okey.
Hadi.
Hadi gidelim.
Avantajlı da olsun dersen onu al derim.
Kart alayım.
Tamam. Al. Oo Tuana, bunlarda falan da çok iyi indirimler varmış.
Hmm.
Değil mi? Baksana şunlar falan bize. Şu.
Şunu alalım mı?
O ne?
Sprey.
Ne spreyi?
Yüz şey spreyi. Yüz bakım spreyi.
Sivilceleri
Hı hı. Bence bunu alalım.
alabiliriz. O neymiş? Sivilcelenmeye yatkın yüzler için değil mi?
Hı, sprey. Kış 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 kış.
Hı hı.
Tam alıyoruz bunu değil mi?
Onu alalım. Güzelmiş, onu alabiliriz. Tuana çok güzel indirimler var bu arada. Ben aslında her şeyin fiyatı yükselmiştir diye bekliyordum. Ne gördün?
Maskeler de var.
Bizim maske ne durumda? Gördün mü babanı tatlım? Nerede?
Bak şunlar falan güzel.
Efe. Nerede baba? Şöyle geliyor.
Ne kadar yapıyor?
Toplamda seksen iki T L.
Gidelim ve arabada aldıklarımı size tekrar göstereyim.
Oha yılan.
Araba kilitli. Biz arabaya bindik. Ojeyi denedim gördüğünüz gibi. Benim istediğim renk bunun koyu tonuydu. Ben onu alayım dedim. Onlar dedi bu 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 taraftaki bu taraftaki bu taraftaki. Bana onu aldırdılar ama o değilmiş arkadaşlar. Benim dediğimmiş. Bu biraz böyle açık bir ton. Neyse işte bunu da artık kullanacağım. O şekilde arkadaşlar. İkincisi de e, şöyle bir ton lila. Şu an çok gözükmüyor lilası ama saydam bir lila. Çok güzel yani. Onu bayağı beğendim. Ee, öyle yani işte. Diğerlerini de aldıklarımı tamamen göstereyim de işte.
Göstereyim sizlere. Kamera şu an biraz sallanıyor olabilir. Oha, güneş ne kadar da. Aa! Ha. Şöyle bir yüz spreyi. Görüyorsunuz. Bu çok güzel. Sonra bayağı iyi. Tırnak.
Kokusu çok değişik.
Pat tamam. Sıkma sıkma. Eflin sıkma. Sonra arkadaşlar yapıştırıcı. Bu arada toplam kaç lira tuttu? yetmiş seksen civarı bir şey tuttu. Şu şu iki oje. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geldik ve yapacağız.
Arkadaşlar köydeyiz şimdi. Ne yapacaksınız Tuana?
Böyle mi? Yavaş, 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 yavaş.
Ateş falan. Şimdi marshmallow kızartacağız.
Şey,
Evet hadi yak baba.
Evet hadi yakma.
Evet.
Bunun kuru sosu daha iyi olmaz mıydı Alper?
Yakılır ya yine de. Ben marshmallow'ları getireyim.
Kağıt ha Ali abi getir.
Eflin'im çeksene.
Beyaz.
Sana da beyaz geldi.
Alper dur.
Durun biraz yansın ama.
Bir şey söyleyeceğim. Peki bunlar da yanarsa?
Bekle, şey, şey.
Şimdi Eflin çok ateşe yaklaştırıyorsun. Yemin ederim yorulma.
Aa dur, benimki oldu.
Benimki hiç pişmemiş. Ama benimkini yapar mısın?
Benimki oldu.
Oha, köyde daha farklı pişiyor. Ocaktan.
Evet.
Oh.
Ama bana yok.
Oo çok tatlı.
Dur Eflin.
Tamam.
Şimdi pişiyor arkadaşlar.
Benimki
Hmm.
Çok mu güzel? Yine canım istettiniz. Bir tane bana da yap Tuana. Eflin güzel mi? Çok mu şekerli?
Al. Kalk sen de yavrum.
Reklamını vereyim. Efsane bir.
Marshmallow keyfisi.
Çok yaktınız ya. Bu kadar yakılmayacaktı bu ateş.
Evet.
Ya sen nasıl bir şeysin ya?
Aa, bu ne?
Nerenin burnunu ye? Ne bileyim ben de. Oh, çok sıcak.
Oh çok sıcak. Söndür şu ateşi ya.
Çok sıcak.
Bu kadar yanmaz bu. Söndür şunu Alper, sen söndürürsün.
Tüküreyim mi? Ne yapayım? <laughs>
Komik misin be? Söndür diyorum.
Sonra ne be?
Üfle müfle bir şey yap. Su dök. Su falan dök.
Hüf. Bitti.
Alper su dök.
Olmuyor.
Küçük ateş yakalım. Su dök. Küçük ateş yakalım.
Tamam.
Allah'ım bu ne ya? Ateş olacağım şimdi. Ateşleneceğim akşam akşam. Arkadaşlar ateş coştu. Neyse bu arada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Video burada biter. Şimdi biz biraz daha pişireceğiz. Ah, kendinize iyi bakın. Çok